Yönetmek baskı kurmak değil, geliştirmektir. Gelişemiyorsan yönetilemiyorsundur. İyi bir yönetici sizi geliştirir, kötü bir yönetici ise sınırlarınızı zorlar. Ama unutmayın, her kötü yönetici profesyonel duruşunuzu da test etme fırsatıdır. Krizler bazen fırsatları doğurur. Sürekli eleştiren, değer vermeyen, güven vermeyen bir yöneticiniz mi var? Sessiz kalmak zorunda değilsiniz. Önce kendinizi koruyun ve duygusal mesafenizi mutlaka koyun. Sonra süreci mutlaka belgeleyin. E-postalar, toplantı notları, WhatsApp yazışmalarını bir yerde mutlaka arşivleyin. Gerekirse üst yönetime ya da insan kaynaklarına profesyonelce şikayet etmeden durumu mutlaka ifade edin. Kariyeriniz bir yöneticinin ruh haline bağlı olmamalı. Sesiniz de en güçlü savunmanız olabilir. Siz hiç kötü bir yöneticiyle çalıştınız mı? Çalıştıysanız süreci nasıl yönettiniz? Ve eğer hala kötü bir yöneticiyle çalışıyorsanız ben size nasıl yardımcı olabilirim? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Yönetmek baskı kurmak değil, geliştirmektir. Gelişemiyorsan yönetilemiyorsundur. İyi bir yönetici sizi geliştirir, kötü bir yönetici ise sınırlarınızı zorlar. Ama unutmayın, her kötü yönetici profesyonel duruşunuzu da test etme fırsatıdır. Krizler bazen fırsatları doğurur. Sürekli eleştiren, değer vermeyen, güven vermeyen bir yöneticiniz mi var? Sessiz kalmak zorunda değilsiniz. Önce kendinizi koruyun ve duygusal mesafenizi mutlaka koyun. Sonra süreci mutlaka belgeleyin. E-postalar, toplantı notları, WhatsApp yazışmalarını bir yerde mutlaka arşivleyin. Gerekirse üst yönetime ya da insan kaynaklarına profesyonelce şikayet etmeden durumu mutlaka ifade edin. Kariyeriniz bir yöneticinin ruh haline bağlı olmamalı. Sesiniz de en güçlü savunmanız olabilir. Siz hiç kötü bir yöneticiyle çalıştınız mı? Çalıştıysanız süreci nasıl yönettiniz? Ve eğer hala kötü bir yöneticiyle çalışıyorsanız ben size nasıl yardımcı olabilirim? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım.